Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok basit ve çok kullanışlı bir modelle geldim. Her yerde kullanabilirsiniz. Sizi biraz da eskiye götürecek model. Öncelikle beyaz ipimle sihirli halka yaparak geliyorum. Sihirli halka yapmayı bilmeyenler için de yardımcı olmak istedim. Bir, iki video öncesinde anlatmıştım ama parmağıma doluyorum şu şekilde, sıkı bir şekilde ve uzunca bırakıyorum bu modelimde. Önce iki parmağımın önünden, arkasından, önünden ve arkasından gezdirerek önde iki, yani toplamda üç tane ipim oluyor. Öndeki iki ipimin arasından alıp buradaki ipimi çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım ve yanına toplamda altı tane ikili trabzan yapıyorum. Yavaş yapıyorum ki bilmeyen arkadaşlarımıza da yardımcı olmak istiyorum. Eğer size çok yavaş gelirse videonun sağ üst köşesinde ayarlar kısmından hız ayarını yapabilirsiniz veya yavaşlatabilirsiniz. Toplam altı tane ikili trabzan yapacağım. Baştaki zincirimi saymıyorum. üç, dört, beş ve altı. Bazı arkadaşlar onu da sayabiliyor ama ben bu modelimde saymıyorum. iki tane zincir çekiyorum araya. bir, iki ve tekrardan toplamda altı tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde toplam dört kere tekrarlayacağız. Yani bir kare şekli oluşacak. iki, üç, dört, beş ve altı. Bu arada arkadaşlar elimdeki bu beyaz ipim Nako Elite Baby. Tığım ise üç milim tığ tercih ettim. Şöyle. Tulip marka arkadaşlar, kesin tavsiyedir. Sürekli örgü ören biriyseniz size Tulip'ten başka bir marka tavsiye edemem. Örmesi kolay, kancası çok iyi. Şöyle altı tane yaptım. Şu kısmı tekrar göstereyim. iki zincir çekiyorum ve toplamda tekrardan altı tane ikili trabzan yapıyorum. Bundan sonra bir kere daha aynı şekli yapacağım. Biraz önce dediğim gibi altı, on iki, on sekiz, yirmi dört tane yaptım. Aralarda da ikişer tane zincir çektim. Aynı şekilde burada da iki zincir çekip baştaki zincirimizin tepesine batıyorum. Ve ilmek kaydırma yapıyorum arkadaşlar şu şekilde. Bu ipimi keseceğim. Sabitlemek için bir zincir attım.
Ve şu şekilde biraz bunu sıkılaştıracağım. Çok fazla sıkılaştırmayacağım ama şuradaki aradaki olay gitsin istiyorum. Bakın tekrar o giderken. Şimdi burayı çok az bir sıkıştırıp geliyorum. Bu şekilde oluşturduğum halkamı eğer arkadaşlar siz sık iğne yapamıyorsanız fazlaca, yani on on beş tane böyle bir boşluk oluşabilecek şekilde bir zincir çekebilirsiniz. Çok da kolay olur. Şimdi ise diğer bir rengim olan pembeye geçtim. Şöyle sabitleyeceğim için önce bir zincir çekiyorum orada sorun olmasın diye. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Ben hemen bu boşluğumun yanındaki kısımdan başlıyorum. Takıp şöyle ipimi arkadan gezdireceğim. Zincir çekiyorum. bir, iki, iki zincir yeterli. Hemen boşluğuma geçiyorum. Boşluğumun içerisine ikili trabzan yapıyorum. iki tane. bir, iki. Arada tekrardan iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Şimdi ise alttaki trabzanlarımın tepesine, yani şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane trabzanımızın tepesine altı tane ikili trabzan denk gelecek şekilde hepsine birer tane ikili trabzan yapalım. Umarım anlatabiliyorumdur. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ikili trabzan yaptım. Tekrar boşluğuma geliyorum. Ve buraya da iki tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar aynı ilmeğimizin içerisine ikili trabzan yapıyoruz. Modelimiz çok kolay. Bir bebek elbisesi, belki hatırlarsınız, eskiden örüp gardıroplara asılırdı. Onlardan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Onlardan yapıyorum ama artık onları genelde bebek doğumlarında, genelde kız bebek doğumlarında yapıp magnet şeklinde hediye edebilirsiniz. Benden size fikir olsun istedim. Çünkü şu sıcaklarda fazla uzun örülebilecek bir şeyler <laughs> tavsiye etmiyorum. Yapamıyoruz çünkü. Ben de şu anda ailemin yanında Antalya'dayım ve burada çok zor örülüyor. Klima şart. Şu son bir ay sonra güzel modeller başlayacağız. Güzel bereler, atkılar, hırkalar. Instagram sayfamda da bir tane hırka modeli paylaştım. Bakabilirsiniz. Şöyle iki zincir. Aynı ilmeğin içerisine tekrardan iki tane. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum.
Şu şekilde sıra sonuna kadar devam. Artık son kısımdayım. beş tane yaptım. Bir tanesini zaten ilk yapmıştık. Hemen bunun tepesine batıyorum. C C yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ki orası sıkı olsun. Hemen kapattım. Bu elbise modelimizin üst kısmı sayılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bunu bu şekilde katlayıp burası kol kısımları olacak. Şimdi ben şöyle çeviriyorum. Bakın. Şu iki tane var ya arkadaşlar. O ikinin hemen buradan. Beyaz ipimi aldım. Renk tercihi size kalmış. İsterseniz altına kadar pembe örebilirsiniz. Ben bu şekilde göstermek istedim sizlere. Hemen sabitliyorum. bir, iki. iki zincir çektim. Bu benim birinci trabzanım. Aynı ilmeğimizin içerisine bir tane daha yapacağım. iki. Araya iki zincir, bir, iki zincir çektim. Aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapalım. bir ve iki. Şimdi tığıma doladım. Hiçbir şekilde zincir çekmiyorum. Arada bir iki tane bırakıyorum. Yani iki tane batmıyorum. Üç tane trabzan kalıyor. Diğerine geçiyorum ve aynı şekilde oraya da şöyle batalım. Oraya da toplamda iki tane yapıyorum. İkili trabzan, iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir adet daha böyle yapacağım. Hemen tığıma doladım. Bir iki bıraktım. Tekrar bakın buradaki kısma geldim. Başta da başlamıştık ya. Oraya geçtim. Bir, iki. İki zincir. Tekrar battım. Tekrar ikinciyi de yaptım. Tığıma doladım. Katlıyorum. Bakın katladım. Bu kısmı boş bırakıyoruz. Şöyle yapıyorum. Dedim ya, şu kısım kol kısmı olacak. Burada direkt şu köşenin, tekrar başladığımız köşenin şu yanından hemen oraya batıyorum. Şöyle katlayayım. Daha iyi anlarsınız. Şöyle hemen iki tanenin diğer tarafına tığıma dolayıp batıyorum. Aynı şekilde oraya da devam.
bir, iki, iki zincir, iki tane ikili trabzan. Tığıma doladım. bir, iki bıraktım. Üçüncüye geçtim. bir, iki, iki zincir. Aynı yere battım. Bir kez daha battım. Şimdi bir tane daha yapacağım. Sonuncuyu da yaptım. Hiçbir şekilde tığıma dolamadan direkt ilk yaptığım zincirimin yani trabzanımın tepesine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Hemen tığımı şuraya geçirdim. Oradan devam edeceğim için bir, iki zincir çektim. Bu sefer üç tane ikili trabzan. iki, üçüncüyü yapmış oldum. Arada tekrar iki zincir. Artık dönerekten devam edeceğim. bir, iki, üç. Tığıma doladım. bir, iki ve üç. iki zincir. Hep bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum ben. Birkaç sıra daha istediğim boyutta yapacağım. Zaten bu modeller birçoğunuz biliyorsunuz ki çok fazla büyük olmuyor. Minyatür. Bir oturuşta on on beş tane örebilirsiniz. Bakın. Şimdi ben bu şekilde arttırmalarıma devam ediyorum. Şu şekilde tamamladım. En son sizinle birlikte yaparken boşluğumuza üç tane trabzan yapmıştık. Bir üst kısımda da dört tane yapıp aralarda da birer zincir çektim. Siz istediğiniz ölçülere gelinceye kadar yapabilirsiniz. Benim için bu kadar yeterli. Bir hediyelik olarak magnet yapabiliriz arkasına isterseniz. Önüne küçük bir kurdele kondurabilirsiniz. Şu anda benim elimde olmadığı için yapamadım. Bu şekilde e, anahtarlık takabilirsiniz şöyle bir köşesine. Eskilerden hatırlarsınız ki ortaya bir tane ip olurdu. Diğer ucunda da buzdolabına asılırdı, gardıroba, çantalara, her yere asılırdı eskiden. Ama şu anda genellikle doğum günlerinde, bebek doğumlarında hediye ediyoruz. Sadece o için değil. Eğer hediye etmeyi seviyorsanız, başkalarına bir hediye vermeyi istiyorsanız kendi el emeği göz nurunuz kadar güzel bir hediye olamaz. Şimdi son olarak pembe ipimi taktım. Artık son rötuş kısmındayız. Bir yerden taktım ipimi. Genelde köşeleri tercih ederseniz çok daha iyi olur. Şöyle takıyorum. Minik minik bir sık iğne geçerek gideceğim ki hani ucunda da bir süsü olsun, renkli, renklilik katsın istiyorum. Şu şekilde pembeyle sık iğne yaparak etrafını dönüyorum.
Evet arkadaşlar, bir örgü modelimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şu şekilde minnacık bir minyatür elbise yaptık. Bakın ben şöyle ortaya küçük bir iple kurdele yaptım ama elimde kurdele olmadığı için siz küçük ince şerit kurdeleler var. Ondan böyle ortaya yapıp üzerine bir inci ile süsleyebilirsiniz. Çok güzel bir hediye seçeneği olur sizler için. Hem el emeği olur hem de daha hızlı yaparsınız. Maliyetten kâr edersiniz. Yani bir ipten bütün hediyeliğinizi tamamlayabilirsiniz. Çünkü çok çok az ip gidiyor. Mesela renk değiştirirsiniz. Burayı pembe beyaz, pembe beyaz yapabilirsiniz. Veya hepsini pembe yapabilirsiniz. Artık fikir benden, yapması sizden. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.